Hocam, e, boşandık, nafaka almak haram dediniz. E, eşim benim mihrimi vermedi. Falan gram altınım vardı diyor. Eşim mihrimi vermedi. Ben mihrimin karşılığında onun miktarında nafaka alabilir miyim?
Evet. Bunu da soruyorlar. Aslında biz devamlı bu konuyu da anlattık ama yüzlerce özelden soran oldu. Onlara da cevap verdik. Biz e, karı koca anlaşamadıkları zaman da birbirlerine hayatlarını zindan etmektense boşanabilirler diyoruz. Tamam mı? Boşanma bir çıkış yoludur. Ve boşandıkları zaman da burada bakacağız. Şimdi hanım kardeşimiz nasıl geçinecek? Bunu soruyorlar. Tamam, biz hadi sizin sözünüzü dinledik. Boşandık. Ne olacağız? Ben nasıl geçineceğim? Ailem bakmıyor. Biz de bunun için ne diyoruz? İslam ne yapmış? Hanıma mehir hakkı vermiştir. Hanımın mehri vardır. Erkek mehrini vermek zorundadır. Mehrini vermediyse en son boşadığı zaman vermek zorunda, farzdır. Vermesi gerekiyor. Bu bir. Olmadı mı? İki. Bir de ne var? Takıl, düğünde takılan takılar vardır. Bu takılar da hanımın hakkıydı. Bu iki. Bu iki meselenin ikisini de eğer erkek güzellikle vermiyorsa o zaman ne yapacaksın? Mahkemeye müracaat edeceksin. Dava açacaksın. Nafaka adı altında vermediği mehrini ve altınlarını, takılarını isteyebilirsin. Bu caizdir. Bunda herhangi bir sakınca yoktur ve hatta bunu da yapın derim. Bir adam affedersiniz zalimlik yapıp da zulmedip de ahlaksızlık yaparak sizin mehrinizi vermiyorsa, sizin hakkınıza giriyorsa, size düğünde takılan takıları almış vermiyorsa, sizi babanızın evine gönderdiyse geçen dedim ya, biri ne diyormuş? Babanın evinden mi getirdin bu takıları? Sen babanın evinden mi getirdin? Bu düğünde takılan takılar kaynana kayınpedere yardım olsun diye takılmıyor. Düğünde takılan takılar kime takıldıysa onundur diyoruz değil mi? Geline takılan takılar gelinindir. Erkek tarafı da taksa, kız tarafı da taksa o para, o para, o takılar geline aittir. Dolayısıyla gelinin aldıkları takılar varsa bunlar. Kaç gram aldı? iki yüz gram altın takılmıştı. iki yüz gram aldılar. Bunun bedelini iste mahkemeden. Bir, iki. Size eşiniz yüz gram mehir verecekti. Etti üç yüz gram. Bunu da mı vermedi? O zaman bunu da talep edebilirsin, hakkındır. Bunları talep etmekte dini olarak bir sakınca yok. Bak böylece bu siz hakkınızı biliyor. Hep söylüyoruz ya, hanım kardeşlerimiz haklarını bilsinler, kendilerini ezdirmesinler. Hakkını bilsin. Gerekirse mahkeme müracaat etsin, iyilikle vermiyorsa o zaman mahkemeyi kullanaraktan nafaka adı altında bunu alabilirsiniz. Herhangi bir sakıncası yoktur. Evet.